Haydi, Rajan bekliyor. Hemen gidelim. Ay durun bir saniye. Her şey karıştı ayol, her şey. One minute. Poşet alalım. Çünkü burada da marketlerde poşet ücretli. Hemen anlatayım. E, markete gidiyoruz. Çok mühim bir şey değil ama Rajan beni bekliyor kapının önünde. O yüzden hemen gidelim. Evet, hemen kısacık bir e, market alışverişine gidiyoruz. Rajan şimdi spor salonundan geldi. E, biz beş Şubat'ta, e, yani bundan iki gün sonra, tabii siz bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama e, biz iki gün sonra Delhi'den başlayarak upuzun bir yolculuğa çıkıyoruz. E, yaklaşık on sekiz gün Hindistan'ın farklı şehirlerini keşfedeceğiz. Ben de Rajan da bunun için çok heyecanlıyız. Amritsar'dan Delhi'ye giderken bir yedi saat yolculuğumuz olacak bu arabayla. O yüzden şimdi gidip böyle bisküvi falan birkaç parça bir şey almak istedik. Market evimize on dakika, on iki dakika uzaklıkta arabayla. Amritsar'da da şu an hava on beş derece. Delhi'de ve gideceğimiz şehirlerde sıcaklık daha iyi olacak. Amritsar kuzey tarafta kaldığı için biraz daha soğuk ama kış burada bu kadar. Markete geldik. Market şu an şu şekilde. Burası bayağı büyük ve hem temiz hem de kalabalık olmuyor. Hindistan'daki en büyük problemlerden birisi her yerin çok kalabalık olması. Ee, ilk başlarda ben de bu kalabalıkta eğleniyordum. Yani çok fazla kişi ee, ama sonrasında artık bu kalabalığı hiç benim de kafam artık götürmüyor. Dünyanın en kalabalık ülkesinde yaşıyor olmak böyle bir şey herhalde. Bunu siz anlayamazsınız. Bisküvi bölümünden şöyle bademli bisküviler aldım. Buranın bademli ve kajulu bisküvileri muhteşem güzel. Atalım arabaya.
Evet, Rajan sağlıklı şeyler alıyor şu an. Az önce bana dedi ki, "What you said to me?
For you, Ashka. I I don't want for you.
Healthy things."
I want.
Evet, gördüğünüz gibi.
Then you will cry. I don't have my chips. Al.
Ben bir kere bunu sevmiyorum.
Bu.
Ben bunu istiyorum.
One.
Ya da acılı olan vardı bir tane küçük. Ya da lime'lı vardı bir tane.
Your little.
Banana cips de var. Bakın böyle burada muzlu cipsler de oluyor. Rajan sağlıklı şeyler almaya devam ediyor. Ne aldı? Bakın noodle aldı bir sürü.
This is best.
Aa evet, bu çok güzel. Şu çok güzel oluyor. Bunu seviyoruz. Ama tatlı tatlı şimdi yok, alma.
We will not take this.
Yok. Küçük gacak al. Çorta paket al. You're gonna take healthy things.
Ama bu güzel, good है, pista है, dry fruit है.
Hadi hadi.
Bu da güzel.
Aa evet, ben bunu diyorum işte. Ben bunu seviyorum.
But why it is get cheap so much?
üç yüz yirmi rupi. Bu kaç rupi?
But this is five hundred gram, no?
Bu iki yüz on rupi. This is two ten. two hundred ten.
This is one fifty, I think.
Malakshmi dry fruit bu.
Acha, that uh, ये लेते हैं.
Bu.
This this was more good.
Kaç para?
one sixty.
Oo, yüz altmış rupi, çok uygun. Sağlıklı şeyler almaya devam ediyoruz. Sağlıklı bir şey alıyoruz şu an. Şöyle Vicks'in zencefilli ve naneli şekerleri var. Bunlar güzel ve ferahlatıcı oluyor. Şu an temizlik bölümündeyiz. Buradan çok da alacak bir şeyimiz yok. Sabunlar böyle poşetlerin içinde oluyor. Biz bir tane lavantalı aldık. Bir de lime'lı. Bu tarafa. Çok fazla basmati pirinci çeşidi var ve hepsinin fiyatları farklı farklı. Mesela şu beş kilo e, üç yüz elli rupi, yani yüz yirmi lira falan yapıyor. Çamaşır deterjanı almamız gerekiyor. Toz deterjan bakıyorum.
Oh na, oh, I think
Bilmiyorsun kanka. Bunlar sıvı. They are liquid.
वो liquid.
Hı hı. Kola. Thumbs Up. Burada böyle çok güzel şerbetler oluyor. Şu mangolu, şu blueberry de varmış. Nasıl acaba? Sağlıklı şeyler almaya devam ediyoruz. Bu Thums Up kola ama Hindistan markası ve çok asitli. Tang var ya, çocukluğumun Tang'i.
Bir de mesela Budweiser burada böyle alkolsüz satılıyor. Rajan'ın beni ortada bırakması ve kaybolması. Şu an marketin içinde onu arıyorum. Bu markette böyle kıyafetler falan da var. Çok iyi kaliteleri yok. Burası da dolap ürünleri. Mısır almak istiyorum buradan. Şöyle küçük bir paket. Ama yok. Yoğurt şu an şöyle paketin içinde. Burada böyle peynirler var ama Hindistan'da peynir çok tüketilmiyor. Şuradan ha, şu prebiyotiklerden almak istiyorum. Şu benim Hindistan'daki kurtarıcım olan prebiyotikler. Şunun içinde sütlaç var. Kir, Hindistan sütlacı oluyor. Kir diyorlar. Şuradan bir tane yoğurt alayım. Mısır buradaymış. Mısır'a doksan rupi vereceğim. Ee, kaç gram bu? Bir bakayım. dört yüz gram. Şunlar benim aldıklarım. Dondurmalar da var burada böyle. Çok güzel dondurmalar var. Şunlar falan böyle bol bademli, bol kajulu. O kadar çok seviyorlar ki kuru e, yemişleri. Şu da butterscotch diye bir şey. Ben en çok bunu seviyorum. Türkiye'de butterscotch bulamamıştım ama. Alışverişimizi tamamladık. Hemen on dakikada.
Gel.
Ay gelemiyorum.
Gel Maput.
Geliyorum. Bunları böyle taşıyorum. Aa, Hindistan cevizi yağını unuttum.
Oh my God.
Coconut oil.
Chalo, we are having, we will take in one day.
Yok yok, öyle olmuyor canım. Aldıklarımız ne kadar tuttu bilmiyorum. Şimdi soracağım. How much um, uh, amount was how much?
thirteen hundred only.
thirteen hundred. one thousand three hundred. Hemen sizin için çeviriyorum. bin üç yüz rupi ne kadar yapıyor? Yani bizim alışverişimiz bin üç yüz rupi ne kadar yapıyor Türk lirasıyla? İnternetim bile açık değil. beş yüz otuz altı liralık bir alışveriş e, yapmışız. Bence iyi. Rajan böyle market alışverişi yapmasını pek sevmez. Ben de bayılırım. Pazar, market çok severim. Yani o hemen böyle bakıp çıkacak, hemen alacak böyle. E, on on beş dakikada halledecek. Ben de uzun uzun bakacağım. Değişik ürünler var mı? İşte hangisi daha ucuz falan. Kadın erkek farkı.
Bir de ben Hindistan'da ekstra seviyorum. Çünkü Hindistan'daki ürünler daha farklı. Ee, daha değişik şeyler var. Onlara bakmak, onları görmeyi seviyorum. Ee, ama bugün biraz hızlı olmamız gerekiyor. Daha çantalarımızı hazırlayacağız. Eve geldik. Ben çamaşırları yıkamıştım. Şuradan da gördüğünüz üzere. Şimdi onları toplayacağım. Hava mükemmel derecede güzel Hindistan'da. Ee, dediğim gibi biz bir yolculuğa çıkıyoruz. Ve benim Hindistan'ı gezdirmemi, şehir şehir dolaşmamızı da özlediniz biliyorum. Ee, bazı yorumlar görüyorum çünkü. Eskiden e, farklı şehirlere gider oraları tanıtırdık. Şimdi tekrar e, bir yedi sekiz şehirden oluşan bir tura çıkıyoruz. O yüzden çok yoğun ve meşgulüz. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Vlog izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı sakın unutmayın. Bay bay.